Bu filmin özeti histerinin topyekün bütün hayatı işgal ettiğinde oluşacak sonucu nasıl olabilir? Nasıl fazla bir şekilde, devasa bir şekilde farklı bir olayla gerçekleşebilir? Beklenmedik bir olayla gerçekleşebilir? Onun bir özeti gibi. Yani çünkü film iki bölüme ayrılıyor. Birincisi normal yaşamı anlatıyor. Hafif histerilerle bezenmiş bir yaşam. Yani ani ağlamalar, işte karn, küçük çocuğun karnındaki kaşıntılar, sebepsiz yere kaşıntılar, küçük çocuğun birden kör olması veyahut da oraya gelen amcanın birden ağlaması, durup dururken gülerken ağlaması veyahut da kadının durup dururken ağlaması. Şimdi bu ufak tefek histerik durumlardan sonra ikinci aşama var. Bu ikinci aşamada da bu histeriyi topyekün yaşam stili haline getirme durumu var ki bu noktadan sonra zaten olaylar karmaşıklaşıyor. Evet, intihara kadar gidiyor olay. Ailenin kendi kendini intihar etmesine kadar gidiyor. Lakin bu bir intihar hikayesi değil tabii. Böyle okumamak lazım. Şimdi tabii buradaki histeriden kastımız ne? Yani biraz daha yönetilemeyecek duygunun, duygusal durumun aşırıya kaçması. Yani yönetemiyorsunuz duygularınızı ve işte bu birden duygu durum değişikliği gibi e, ortaya çıkıyor falan. Belki bir patlama olabilir. Bugün daha böyle düz konuşacak olursak patlamanın karşılığı histeri midir? E, olabilir de olmayabilir de. Lakin tabii histeriye direkt bugünün şartlarında hastalık olarak e, karşılık veriyor bu tıbbi e, insanlar. Yani her şeye hastalık denilince zaten bir rahatlama gerçekleşiyor ama işte buradaki tam böyle bir hastalık e, değil. Bunu görmek lazım biraz daha. Yani her şeye hastalık dememek <laughs> lazım en azından. Şimdi Haneke'nin yorumuna ben baktım kendi filmi hakkında neden böyle sahneler çektiğine dair. Birincisi bu aileyi şöyle yorumluyor. Yapıyorlar ama yaşamıyorlar gibi bir yorum atıyor. Şimdi bu ifadeyi şöyle genişletebiliriz. Yani yaşamıyorlar e, kısmına biraz katılamıyorum. Çünkü yani yaşamak nedir o zaman yani? Hani gerçek yaşama tonu mesela nedir? Bunun cevabını verebilir miyiz zaten? Şimdi bu ifadede şöyle bir e, genişleme var sahneden yola çıkarak. Yani filmden yola çıkarak. Aslında yapıyorlar, yaşıyorlar. Tam olarak sorun bu zaten. Yani aslında yapıyorlar, yaşıyorlar ama bir şeyden kurtulmak için yapıyorlar. Yani aslında bir sonrakine dair bir hedefle ve bu hedefi koymanın sebeplerinden birisi bir şeyden kurtulmak. Hangi şeyse işte o. Geçinmek için doktor olmuş olabilir. Toplumda saygınlık elde etmek için Statü için daha doğrusu doktor olmuş olabilirler. E bunun için de çocuklarının da okumasını istiyorlar. Okula yolluyorlar. Dolayısıyla bir şeyden kaçmak için, bir şeyden kurtulmak için, bir kölelikten kurtulmak için başka bir hedef koyuyorlar diyebiliriz. Daha basitleştirirsek, daha nezih ve güvenli bir ortamda apartman dairesine daha çok kira ödeyerek yaşamlarına devam ediyorlar. Başka şeylerden feragat ederek. Yani aslında gene bir şeyden kurtulmuş oluyorlar. Oradaki tuvalet kağıdının markasına kadar söyleyebiliriz ki aslında hep bir şeyden kurtulmak için bir pozisyon alma durumu var. Yaşamayı bunun üzerine söyleyebiliriz. Yani ben o yüzden ilk başta dediğim gibi bir şeyden kurtulmak için. Yani aslında devamlı bir özgürleşme durumu var. Ve bu özgürleşmede sıkıntı şöyle oluşuyor aslında. Bir şeyden kurtulayım derken başka şeylerin kölesi olmak zorunda kalıyorsunuz yani. Ve ne kadar şeyden kurtulursanız sayısı o kadar arttı miktarda düşünelim yani miktar olarak. O miktarda da daha çok köleleşiyorsunuz diyebiliriz. Yani sahip oldukça daha çok köleleşiyorsun gibi bir durum var. Sahip oldukça daha çok düşünmek zorunda kalıyorsun. Daha çok hesaplamak zorunda kalıyorsun. Ve daha çok, yani hep daha çok oluyor. Yani doğru orantı var bu işlerin içinde. Ters orantı yok yani. Bir şeyden kurtulunca tamamen kurtulmuş olmuyorsun. Başka şeyler içine girmiş oluyorsun gibi bir durum. Şimdi dolayısıyla bu bir özgürleşme değil. Sahip olmak bir özgürleşme olmuyor diyebiliriz. Bunu bu aile görüyor. Bu bir histeri yaratıyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Toplumsal hisleri var mıdır bilemiyorum. Çok abartılı ve büyük bir e, kelime olduğu için bunu ben e, yorum yapamayacağım bu konuda ama bireysel hisleri var diyebiliriz. Ama histeriyi direkt hastalık olarak söylemek de biraz sıkıntılı oluyor. Çünkü bu aile bağlamında baktığımızda aslında tam bir histeri değil bu. Öyle de denilebilir. Yani burada bir e, özgürleşme sorunu var aslında, onu da söyleyebiliriz. Yani bunu Haneke de ifade ediyor. Yani özgürleşme sorunu var diyor bu ailede. İşte onu göstermek istedik gibi bir şey anlatıyor. Ama bu özgürleşmenin kendisinden şöyle kurtulmaya çalışıyorlar. Mesela diyorlar ki biz sahip oldukça köleleştik. O, o zaman sahip olduklarımızdan kurtulursak özgürleşmenin, hakiki, otantik özgürleşmenin kendisine ulaşırız. Şimdi film bunu anlatmaya çalışıyor değil mi? Ama iş böyle olmuyor. Yani sahip olduklarından feragat ettikçe de özgürleşmenin olmadığını görüyorlar. Ve sonuna, sonunda da zaten belki akıllarında yaşamlarına son verme diye bir şey yoktu. Ama baktılar ki öyle de yapsak böyle de yapsak olmuyor. O halde yok olalım. Ve asıl özgürleşme bu olacaktır demek ki. Çünkü Bütün sahip olduklarından, çocuğundan bile vazgeçen bir e, çiftten bahsediyoruz. Bu çiftin artık tek sahip olduğu şey bedenleri oluyor. Ve diyorlar ki demek ki sahip olduğumuz hala bir şey var ve ondan da kurtulalım. Böyle bir şey yorum atılabilir mi? Evet. Eğer özgürleşmek istiyorlarsa tabii ki. Çünkü bir sahne var. Yani bir resim var. Avustralya hayali var. Avustralya'ya gidip her şeyi çözeceğiz. Yani Avusturya'nın sıkıcı orta sınıf depresyonundan Avustralya'nın geniş, rahat, ferah, huzurlu topraklarına gidersek işler çözülür gibi bir hedef var ama onu da yapamıyorlar zaten. Yapmıyorlar. Çünkü öyle olmadığını görüyorlar diyebiliriz. Yani süreç içinde işler değişiyor yani. Süreç içinde şiddetin şekli de değişiyor, özgürleşmenin stili de değişiyor. Çünkü hep bir şey görüyorlar. Bunu tam olarak film göstermiyor. Biz böyle çıkarımlar yapıyoruz tabii. Yani asıl hedefleri öyle aspirinleri bardağa doldurup hayatlarına son vermek değil de öyle bir e, ipucu yoktu filmde. Ama işler değişiyor yani. Sonrasında daha değişik pozisyonlara geçiyorlar. Bu şekilde vermiş film. Şimdi bu yapıyorlar ama yaşamıyorlar pozisyona tekrardan geri dönmek isterim. Haneke'nin sözü olarak film üzerine söylediği sözü. Şimdi bu sözde bir diğer eksiklik bilinçsiz ve yabancılaşma sorununu anlatması aslında. Bir ölçüde Marx gibi işte böyle bir Marksist yorumcular gibi diyelim. Bilmiyorlar ama yapıyorlar. Onlar kendilerini kaybetmişler, bilinçlerini kaybetmişler, insanlıklarını kaybetmişler. O yüzden yapıyorlar gibi bir yere çekiyor. Aslında böyle diyebilir miyiz mesela? Bu biraz şüpheli. Yani insan yabancılaşabilir mi kendinden? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani insanın hakiki durumu nedir yani? Değil mi? Yani hakiki noktası nedir? Bu, bu hep mesela felsefi bir sorundur yani bu. Yani ben nereye döneceğim? Yani diyelim ki ben yanlış bir yere dönmüşüm, unutmuşum, bilinçsizleşmişim, makineye dönmüşüm. Para hırsı gözümü bürümüş falan. E geri nereye döneceğim? Yani bunu biliyor muyum? Yani öncesindeki otantikliğim neydi? Burada mesela en otantik, yani bu filmin içindeki en otantik nokta ne diye soracak olsanız aslında bana. Histeri diyebilirim, yani histerik duygusal durumlar diyebiliriz. Yani aşırı birden ağlamalar. Çünkü yaşamın tam olarak böyle olması gerekiyor. Yani yaşam dediğin zaman bu olması lazım. Yani gerçekten yaşadığını bir insanın görmek için bu duygu durum bozukluğunu görmek lazım diye düşünürüm. Şimdi bunu nereye bağlamak isterim şahsen?
Otantik olanı huzur olarak düşünebiliriz. Mutluluk, huzur, rahatlık, dinginlik belki. Belki bu insanların, bu filmdeki insanların aradığı şey de bu. Biz huzuru kaybettik. Sahip olduk ama huzuru kaybettik gibi böyle bir romantik bir söz olabilir. Lakin işin gerçeği şudur. Huzuru ortaya çıkaran şey güzellik ve pislik ikilisidir. Böyle bir şey atmak isterim ortaya. Güzellik devamlı devamlı olunca mide bulandıran bir şeydir. Histerik durumlar ortaya çıkarabilir. Bu filmdeki tam olarak güzellik diyebilir miyiz? Bir ölçüde belki diyebiliriz. Yani dünyanın yüzde doksanına göre güzel bir yaşamın içindeler. Düzenli, rahat ve güzel bir yaşam diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yani her şey tıkırında işliyor. Bu güzelliği görebilmek için pisliği görmek gerekiyor. Öyle değil mi? Ters psikoloji. Pisliğin içinden gelen birisi böyle bir yaşamın içindeki güzellikleri görür ve huzur bulur. Ve biz işte huzuru bu pislik ve güzellik arasındaki ikilemde görebiliyoruz. Pislikle başlayıp güzellikle sonuçlanıp arada kalan o sınırlı sayıdaki keyfin adına huzur diyebiliriz. Ama bu sınırlıdır. Yani bundan alacağınız sınır çok bellidir. Yani devamlı güzel bir doğanın içinde kalan bir adamın ya da bir kadının ya da bir ailenin bundan midesinin bulanması tesadüf müdür mesela? Ya da şahsi olarak söyleyeyim. Devamlı güzel bir şeyin içinde kaldığımdaki yaşadığım o sıkıntı, mide bulantısı. Bunlar tesadüf değil. Bunlar hani bir, yere bir rahatlık batıyor mu kardeşim gibi bir şey değil. Yani bizim güzellikte aradığımız şey huzur, değil mi? Yani güzelliği aramıyorsun ki huzuru arıyorsun aslında bir noktada. Yani onun sınırsız keyfini istiyorsun gibi bir durum da var. Ama bu pislikle başlayan bir süreçle olması gerekiyor. Yani o zıtlığı görüp o aradaki o tadı alacaksın. Yani o tadı almanın başka bir şeyi yok. Ama huzur da mide bulandırmaya başlıyor. Çünkü sınırlı ve bildiğin seni terk edip kaçıyor devamlı yani. Ara ara gelip kaçıyor. Ve o yüzden miden bulanmaya başlıyor aslında. O da sana bir hisleri yaşatıyor. Ve bu ailenin belki de sorunu bu olabilir. Yani bu huzuru görmüştür ama bu huzurun da böyle gelip gitmesi, terk etmesi de onları derin bir hiçliğe doğru götürüyor. E dolayısıyla çünkü biz artık huzura şey demiş oluyoruz. Aldatan, aldatıcı. Diyelim ki biz de bu aile gibi bu huzurdan, güzellikten ve pislikten kurtulmak istedik. Her kurtulma aslında temelinde Bir pislikten kaçınmadır. Bunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Ama bunun bir özgürleşme olduğunu söyleyebilir miyiz? Bu dünyada gördüğüm şekliyle söyleyemeyiz. Gene özgürleşme olduğunu söyleyemeyiz. Dolayısıyla ailenin çözüm olarak sunduğu şey bir çöpten ibaret oluyor. Oradaki çöpler gibi. Yani aslında biraz da şunu yapmak gerekiyor yani bu hem bu filmden hem bu konuşmalardan hem de belki Haneke'nin bu yorumlarından insanın bir karamsar tonu olacak. Histeri tonu olacak. Yani duygu durum bozukluğu mu denir? Bir bozukluk mudur bu? Bence değildir tam olarak. Bu histeriye sahip olacak. Huzura kavuşma arzusunu o karamsarlığa terk etmeyecek mesela. İyimser bir tonda olacak pisliğin içindeyken. Pisliğe bakarak ve dolayısıyla güzelliğin bir anlamı olacak ama güzelliğe saplanmayacak. Çünkü zaten istesen de güzelliğe saplanamazsın. Böyle bir durum var. Çünkü aradığın şey huzur pozisyonu. Yani bunların hepsine aynı anda sahip olan bir insan dışarıdan bakıldığında işte e, psikolojik rahatsızlıkları var gibi duruyor. E, böyle niteliyor tabii ki toplumun kolaydan çözüm üretme e, psikolojisi mi diyelim işte neyse. Ama tam tersine aslında böyle olması gerekiyor. Olması gereken aslında bu. Yani böyle olmuyorsa bence sıkıntı var. Yani Pollyanna ile Marquis de Sade arasında demeyeyim. Yok, Marquis de Sade demeyelim. Ya da Marquis de Sade'ın yaptığı yöntemler değil de onun bir doğanın vahşeti diye bir e, lafzı vardır. O sadece o kısım. <laughs> Sadece o kısım olabilir yani. Diğer kısımları felaket tabii ki. Yani bu bütün tonlara sahip olan bir kişi normaldir diyebiliriz. Yani bu aile de normal değil. Yani bir e, gerçeği görüp saçma bir çözümle bitirmek işi. Yani bir çözümle bitirmiyorsun ki yani. Ne, neyi çözdün? Bir de Haneke'nin bir yorumu var. Yani diyor ki yani bu gündelik yaşam tamamen gesture'lara yani e, mimik değil de ha vücut hareketlerine. Bu vücut hareketlerine hapsolmuş bir günlük yaşam zorunlulukları var. Diyor hep böyle bir vücut hareketleriyle günü geçiriyorsun, ertesi güne doğuyorsun. Ve bu histeri ve aile intiharını yaratan şeyin de tam olarak bu olduğunu söylüyor yani. Filmde bunu anlattığını söylüyor. Hatta o intiharın sebebi böyle bir parasızlık, bunalım vesaire gibi bir şey değil de tam olarak orada mesela plaklar veyahut da telefon, oradaki çatal bıçaklar. Yine mi aynı çatal bıçak? Yine mi aynı perde? Yine mi aynı iş falan? Aslında tam olarak bu gibi bir şey e, söylemeye çalışıyor. Tabii bu hikayenin en önemli sahnelerinden birisi de bu vücut hareketlerine hapsolmuş gündelik yaşamın Senelerce bir orta sınıf tarafından biriktirilmiş birikimlerin klozete atılması. Şimdi göya bu sahne çok etkilemiş. Yani Haneke öyle anlatıyor. Yani en provoke eden sahne buymuş. Yani diğer ailenin ölümünden daha dikkat çekiciymiş ve hani kendi dediğine göre bu aslında paranın tabu. Yani paranın klozete atılması bir tabu olduğu için, yani para klozete atılmaz, yani ölene kadar bari harca ya da birine ver ya da e, atma yani parayı. <laughs> Niye atıyorsun falan. İnsanları en çok bu provoke etmiş diyor. Tabii olabilir. Yani intihardan daha ilgi çekici bir durum olabilir bu. Yani orada adam karısını, çocuklarını öldürmüş olsa paranın klozete atılmasından daha etkileyici olmayabilir. Çünkü diğeri daha sıradan, diğeri hiç görülmedik bir şey. Çünkü tabu diyebiliriz. Yani kaç kişi paraları yırtıp bütün birikimlerini klozete atar? Hele ki orta sınıfsan mesela bu parayı biriktirmek zaten çok zorlu bir süreç. Bu seksen dokuzda da böyle. Bu film seksen dokuz yapımı olduğu için seksen dokuzda da böyle olduğunu düşünürsek. E bugün de böyle. Yani bugünün parasıyla diyelim ki on milyonu yırtarak klozete atıyorsunuz falan. En çok akılda o kalabilir yani. Hani parayı klozete atan ailenin dramı diye bir manşet atarsınız falan. Tabii ben o sahneyi izlerken tam olarak ona kapılmadım. Bende de ilginç bir şekilde o klozet tıkanmayacak mı <laughs> diye bir şey geldi. Yani niye ben de ona odaklandım bilmiyorum. Belki o kadar fazla paranın gerçekliği çok bende gerçekliğe oturmamıştır. Belki sahte olduğunu düşündüğüm için gerçek olan şey tamamen orada klozetin tıkanması <laughs> olabilir, bilmiyorum yani, bu da bendeki hisleri durumum artık. Yani tabii bu e, mevzu bugünlerde de klişe tabii ki, böyle bir provoke e, pozisyonu insanları etkiler mi bilmiyorum. Yani zaten bu sosyal medya vesaireler provoke eden bir sürü olayla dolu olduğu için yani artık her şey normal geliyor. Yani bu da eski bir film olduğu için belki o dönemdeki insanlar için çok garip olmuş olabilir. Yani tabii orada işte paranın tanrı olduğunu, paranın tabu olduğunu falan göstermeye çalışmış olsa da işte biraz yerel kalmış bir sahne diyebiliriz. Yani provoke amaçlı ol- olduğunu düşünürsek. Çünkü Haneke bu hikayeyi ben yerel amaçlarla yazmadım. Yani Avusturya'daki bir ailenin dramını yazmadım yani. Yani yoksa işte eğer lokal bir şey olmuş olsa o zaman e, benim aklıma direkt ya Afrika'da da insanlar e, ne halde, işte Türkiye'de ne halde ya da e, Doğu Türkistan'da ne halde, işte bir sürü katliamlar oluyor falan. Bunlarınki çocuk oyunu gibi falan e, diye düşünürdük. O yüzden biraz daha yerelden çıkmaya çalışsam da o para sahnesi biraz yerel kalıyor açıkçası. Yani bugüne e, bugün bu kadar etkileyici bir provokasyon olmayabilir manasında diyorum yani.